Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki Türkiye'deyiz. Sinop'tan Zonguldak'a siyasi parti çalışanlarını taşıyoruz. Aşağı yukarı iki yüz kırk kilometrelik bir yolculuğumuz var. Yavaştan aracımızın kapılarını kapatıp çıkışımızı yapalım. Şöyle sabahın saat dört, dört buçuk civarındayız şu anda. beşe doğru Sinop'tan çıkışımızı yapmış bulunacağız. Güneşi doğurtaraktan güzel bir yolculuğumuz, güzel bir seferimiz olsun arkadaşlar diyerek kazasız belasız bir şöyle bir güzel bir yolculuk yapalım sizlerle beraber. Çoğu videoda bunu söylemiyorum ama arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi kötü fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirttiğiniz yorumları yapabilirsiniz. Katıl butonunu kullanarak kanala destek olabilirsiniz. Videoyu beğendikten sonra hype'layarak öne çıkmamızı sağlayabilirsiniz falan filan gibi şeyler. Bunları zaten siz biliyorsunuz. Sabah saatleri azıcık da havada serin biliyor musun şu an? Ya ben bu otogarın çıkışını anlayamadım arkadaşlar. Yani buradan hani ne yapmamız lazım? Öteki taraftan mı çıkmam lazım acaba? Ama çok saçma bir şey yapmışlar ya. Şöyle biraz genişten şöyle bir dönelim. Gerçi bak çıkarken sıkıntı yok da girerken çok dar kalıyor. Girerken biraz sıkıntı yaşatıyor. Neyse çıktık vallahi harbi. Gideceğimiz yer zaten çok fazla öyle uzun bir yol değil. Komple sağ tarafımız yine sahil boyu olacak arkadaşlar. Cide, Amasya ve Zonguldak olarak gideceğiz. Güzel bir yolculuğumuz var. Güzel bir yolumuz var hatta. Bol bol şöyle keyfini çıkartacağız diye düşünüyorum. Bakalım şöyle gelen var mı hocam? Sabah saatinde öyle çok fazla trafikte olmuyor ya. Rahat rahat gidebiliriz. Yakıt durumumuz var abi, yakıt. Olmasaydı şuradan alırdık ama Shell'den yakıtımız var. Haydi bakalım. Bak kardeşim sabah sabah araba yıkamaya gelmişler, görüyor musun? İşte hastalık abi, hastalık. Artık araba temiz olsun diye değil, kim bilir kafasında ne derdi var diye düşünüyorum yani benzinlikte araba yıkayan birini gördüğüm zaman. Gece vakti falan mesela özellikle. Erfelek. Evet, Avancık. Avancık'a doğru gidiyoruz. Avancık'tan oradan ileriden Cide yapacağız. Cide'den sonra çok fazla bir yolumuz yok. Şu sağ tarafta bir Renault bayisi vardı galiba. Aynen. Çok eskiden bir kere buradan bir V I P Trucks çıkartmıştık abi. Siyah Karamamba. O da çok güzel bir tırdı ya. Tırlan çok geçtik bu yollardan. Otobüste çok fazla geçmedik ama. Evet, dalgalara bak be kardeşim be. Karadeniz abi işte. Görüyor musunuz? Yerleşim yerleri olan yerlerde tabii böyle denize menize girilmez. Lağım belediyeler giderleri falan salıyor kardeşim suyun içine. Kapkaranlık duruyorsun zaten, belli oluyor yani. Su gider saldıkları belli oluyor renginden zaten de. Öyle yerlerde plaj milaj hikayesine kanıp da girmeyin. Vallahi mikroptan geberirsiniz, hastalık çıkar kafanızda başınızda. Kafayı yersin ondan sonra işte yani. Gideceksin koylara gideceksin abi. Koylarda gireceksin denizine menizine giriyorsan. Öyle şehir içinde şeylere kanıp da girmeyeceksin yani. İşte millet giriyor ne olacak ki? Sen girmeyeceksin babacım işte, sen kendine dikkat edeceksin. Karadeniz bölgesinde koylar haricinde öyle çok fazla ne bileyim sahil kısımlarının denize girecek kadar temiz deniz göremedim ben yani bu zamana kadar. Ya bizim bildiğimiz denizler baba Erikli'de Enes ya işte Yayla, anladın mı? Erikli sahili. Oraların suları böyle cam gibidir, tertemizdir. Bu Karadeniz suyu Biraz kirli. İster istemez birazcık kirli. Bizim gördüğümüz yerlerdeki gibi değiller. Ben şey yapamıyorum yani. Mesela Bandırma. Bandırma'da böyle şeye doğru gidersin. Tatlı su diye falan filan geçer zaten oralar. Böyle yedi tane koydur böyle cep cep. Yerleşim yerleri de vardır tabii, yazlıklar falan filan ama oranın harbiden denizi muazzam bir deniz. Biraz fazla tehlikeli bir dalgası var. Özellikle feribot girdiği zaman Bandırma'ya karşıdan görüyorsun böyle. Feribot dalgalarını yakalıyorsun mesela. O dalgalara karşı falan yüzerdik çocukken. Çok çok zaman oldu ya. Allah billahi çok zaman oldu. Denize girmeyi artık hiç sevmem. Denizden sıkıldım. Deniz görmek istemiyorum açıkçası baktığın zaman. Ben kırsal kesim adamı oldum yani biraz daha. Dağlık olacak ya da düzlük olacak işte. Yani farz misal Edirne ya da ne bileyim. Yani git Bolu'nun dağının bir yerinde bir dağ evi yap mesela, <laughs> yaşa. Yaşarım anasını satayım. Niye yaşamayayım? Mis gibi. Yaşanmayacak şey mi ya? Dünyanın en güzel şeyi, en temiz işi. Çevrede insan olmasın baba, yeter bana o. İnsanları sevmiyorum artık arkadaşlar. Vallahi billahi bak. İnsan nerede çoksa orada pislik çoktur abi. Gerçekten de öyle. Harbiden bak yani orada kaos çıkar. O yüzden çok fazla insan olmayan yerler daha çok hoşuma gidiyor ya. Mesela şehirlerde dip dibe yaşayan evlerin arasındaki standart bir insan olmaktansa rezidanslar da aynı şekilde. Bir tık şehrin dışındaki insanlara karşı gerçi lüks geliyor ama ya bugün baktığın zaman villada iki katlı bahçeli bir evden başka bir şey değil. Villalarda kalmak çok daha muazzamdır yani baktığın zaman. Ama bugün öyle bir lanse edildi ki villa. Oo, köy evini sevmeyenler villaya hasta mesela şu an. Halbuki o da bir köy evi arkadaş yani ne var? Camı penceresi lüks, içi lüks. Ama sonuçta çift katlı standart bir ev yani. Adını kim villa koydu bilmiyorum. Villa oldu mu lüks oluyor. Sütlü kahve değil ya da ne diyeyim sana, beyaz çikolatalı kahve desen o kahve elli lira yapar. Ama white chocolate mocha dediğin zaman o yüz elli lira. Anladın mı? İsimden safi isim yani. Başka bir şey değil. Los Angeles'ta bir tane şey var ya. Los Angeles şey yapıyor. Gidiyor kahve sipariş ediyor. TikTok'ta çok izliyorum onu bazen. Denk geliyor böyle. Can I get double double bilmem ne falan bir şey diyor yani. Kahve, Amerika'dasın, kahve söylemeyi biliyorsundur falan. Adamın nasıl gittiği de belli oldu. Turizm şirketiyle <laughs> anlaşmış gitmiş orada. Meksika'dan girmiş, Kanada'dan çıkmış falan filan. İki gün kampta kaldım falan diye anlatıyor böyle. Herkesin gelmesini tavsiye ederim kardeşim falan diyor. Varınızı yoğunuzu satın gelin diyor. Aslına baktığın zaman adam da bir yerden sonra o kadar haklı ki birader. Diyor ki bak insanlar hani geçim sıkıntısı o kadar artmaya başladı ki diyor Türkiye'de. Hani ben de seviyorum ülkemi falan diyor böyle. Ulan dedim helal olsun lan. O kadar adam kendini kurtarmış. Bakma Türkiye'de orada bindiği gibi bir arabaya binemez. Sahip olabilecek bir adam değil mesela baktığın zaman. Ama orada olmuş yani. Nasıl oldu bilmiyorum ama olmuş. Sabah akşam gidiyor TikTok'ta kahve sipariş ediyor. Dönüyor oradan bir daha bir yemek sipariş ediyor. Arabada geçiriyor. Sabah akşam arabada geçiriyor gününü ya. Aman havası falan filan dinler böyle. Kırık ama Allah yolunu bahtını açık etsin diyelim. Kimsenin malında ekmeğinde gözümüz yok arkadaşlar. Neredeyiz abi? Bartın'a giriş yaptık. Bartın da bu arada memleketim sayılır ha. Çok eskiden çocukken Bartın'daydım arkadaşlar. Ana sınıfıyla birinci sınıfı Bartın'la Abdipaşa ilçesi vardı. Orada şey yaptım. Orada okudum. Çok tabi hayal meyal hatırlıyorum o zamanlar ama bir tane bir ayva ağacı vardı. Yavşak arının teki geldiydi. O arıdan kaçarken o ayva ağacının üstünden düştüydüm. Bir onu hatırlıyorum.
Bir de o zamanlar uluslararası şey vardı. Bisiklet turu vardı. Bartın'dan geçiyordu onlar. Bisikletlerle onların peşine takılıydık falan filan. İlk kafamı da orada yardım mesela. on iki dikiş var benim kafada. Orada yardım. Tribün vardı. Futbol stadyumu. Ben o stadyumu tersten çıkmaya çalıştım. <laughs> Örümcek adam gibi. Patırt diye bir çakıldıydım yere. Zaten o en son çıkarkenki halimi hatırlıyorum. Ondan sonra bir siyah ekran verdi bende. Bir hata verdi bilgisayar. <laughs> Gözümü bir açtım, birinin kucağında böyle hastaneye doğru gidiyorum böyle falan. Uyuşturamadılar da tabii. Şey de yapamadılar. Baba adam canlı canlı benim gözlerim açıkken benim aburamı dikiyor. on iki <laughs> tane dikiş var kafamda. Ondan sonra kaç kere daha bisikletten düştük tabii de. O klasiktir artık yani. Bisikletten düşmek klasiktir yani baktığın zaman. Moruk yeşil yanmayacak mı burada? Ha? Bu memlekette yeşil yok mu? Çaycuma, Ankara, Zonguldak. Müdür artık yana, yanacak mısın be güzel kardeşim? Ha? Bozuldu mu acaba? Şükür be abi. Devam et dayı. Arkandan geçeyim şöyle. Az bana bir yol vereceksin mi? Alo. Öyle kaynayabiliriz. Güzel memlekettir mesela Bartın. Eskiden şey vardı. Şu an trafiğe açıldı diye duydum bir iki sene önce ama arabaların giremediği sokak vardı. Kaldırım parke taşından böyle kırmızımsı. Öyle hatırlıyorum. Çocukken renkli görüyordum anasını satayım. Artık renkler soluk gelmeye başladı. Yaş büyüdükçe renkleri göremiyorum. Sizde de aynısı mı? Bilmiyorum ama ya eskiden böyle hatırladım böyle evin parkeleri mesela bile o zamanlar eski parke turuncuydu anasını satayım. Şimdi baktığım zaman aynı yere hatırladığım zaman böyle soluk hatırlıyorum yani. Sarı gibi hatırlıyorum falan. O zaman çok renkliydi oğlum dünya. Vallahi billahi. Renkli görüyordum yani. Yaş ilerledikçe herhalde şey gidiyor. Renkli görme muhabbeti gidiyor herhalde. Evet, Bartın otogarı var şurada bu arada. Baktığın zaman. Burası da güzel bir otogar. Amirim. Şurada yeşil yandı diye geçiyorum. Şimdi bir daha dur, bir daha kalk. Yakıt yakıyor biliyor musun çok fazla. Bu sene kar yağacak mı arkadaşlar? Var mı tahmin olan? Ben geçen sene dedim yağmayacak yağmayacak diye, bazı kesimlere yağdı ama bizim bulunduğumuz kesimlere yağmadı. Özellikle Karadeniz falan filan tarzı yerlere yağmadı. Yani tepelik yerlere eyvallah yağıyor ama şehir merkezlerine yağmıyor. Sanki şey gibi yani üstünü böyle fileyle kapatmışlar şehirlerin anasını satayım. Eskiden kar bir koyardı mesela, ben Edirne'deyken hatırlıyorum. Araba olduğunu göremezdin yolda yürürken. Çarpıyorduk böyle hani orada arabam var falan diye. Böyle şeye kadar diz, diz boyunu geçene kadar kar yapıyordu her yere. Tabi sabahleyin gene şey yapıyorlardı. <laughs> Tuzlayıp açıyorlardı ama akşam böyle gece yarısı falan filan dışarı çıktığında böyle harbi muazzam mı oluyordu? Her yere böyle kar oluyordu. Çok kar gördük yani hani gördük. Artık herhalde bundan sonraki nesil <laughs> kar da göremeyecek. Kar nasıl bir şeydi dede? Beyazdı oğlum. Nasıl bir şeydi? Tarif de edemezsin ki onu. Eline alıyorsun eriyor. Buz desem buz değil. Tuhaftı yani.
Baba şöyle virajları çok seviyorum ya. Özellikle şu mesela Orhangazi'den Yalova'ya giderken böyle bir rampa inersin. O rampa çok keyif veriyor. Çok tedavi ediyor beni. Aşırı hoşuma gidiyor böyle virajlı yollar. Evet, Zonguldak Havalimanı. Biz tabii otogara gideceğiz. Zonguldak'taki havalimanı Çaycuma'da değil miydi ya? Daha bizim yolumuz var. Bu arada bazı yerlerde ya, harbiden hani yük aldığım şeyler oluyor. Mesela bak siyasi parti çalışanları dört ton. dört tonluk parti çalışanları taşıyoruz ama bazı yerlerde o günkü istediğim rota olmadığı zaman almış gibi yapıyoruz. Hani şey gibi yani. Farz misal almışız ya da almamışız. Çok da problem değil. Zaten arkaya baktığın zaman yolcu aldığın zaman bile gözükmüyor. Yolcu almış gibi gözükmüyorsun yani. Safi sana bir rota oluşturuyor yani. Çok da başka da bir şey yok. Ha böyle bak mesela yolcu yok arabada. Ama aslında dört ton yolcu var ve bagajımız uçmuş. Arabanın bagajı uçmuş. Bagaj. Yo burada. O ben, o bene baksana, o ben de yanıyor ya. Şş. Bak. Lay arkadaş ya. De bizim bu arabanın bagajı nerede? Bagajı. Hangi memleketler diyordu onu ya? Bağış. Bağaca koydum. Bağaca. Şive nerenin şivesiydi oğlum o? Bağaca. Bağaca muhabbeti. Bağaca. Bazı harfleri yutarlar ya. Mesela şey vardı bizde. Eskiden Karadenizli bir bakkalcı vardı. Bursa'dayken, ben Bursa'da yaşarken. Birader adam şey konuşuyordu böyle. Oflu muyum dediydi. Ne bir yerliyim dediydi. Çi, çi, C'lere böyle T gibi söylüyor falan filan. Hani eyvallah. Trabzon'un kendine has bir şivesi var. Karadeniz'in kendine has bir şivesi var birader ama o o o şive falan değildi yani. Adamın ne dediğini anlayamıyorsun böyle. Hani tercüman lazım yani yanında bir tane. Türkiye <laughs> dil tercümanı lazım yani. Onu o tercüman da anlamaz. Bir konuşuyorken kendi konuştuğunu kendi anlıyor mu ondan da emin değilim falan filan. Karadeniz'e geldik abi, baktık. La insanlar gayet güzel konuşuyor yani, şiveli konuşuyor eyvallah ama anlaşılmayacak şekilde değil. O anlaşılmayacak şekilde konuşuyordu. Bizim orada böyle falan diyordu böyle. Ne anlattığını da kimse anlamıyordu. Çok böyle itici geliyordu konuşma şekli. Ama Karadeniz'e geldim baktım böyle abi. Adamlar o kadar komik konuşuyor ki bir de küfürleri var ya. Ne koyayım falan. <laughs> Bir tane böyle Laz olacak abi etrafında ya. Bir tane Laz'dan oyuna gireceksin böyle var ya. Oo, muazzam bir keyif alırsın ya. Geçen kaç ay önce C S'de bir tane Laz denk geldi bizim takıma. Çıldırtıyorum onu var ya, çıldırtıyorum orayı. Sen diyorum Trabzonlu musun? Yok diyor, ben diyor Ofluyum. Falan filan böyle. Trabzonspor'dan falan girdik biraz. Bir makara muhabbet yaptık onunla. Ama nasıl sinir oluyor, nasıl küfürler ediyor biliyor musun? Küfür ediyor, kendi ettiği küfüre kendine de gülüyor falan böyle. Çok hoşuma gitti ya. La bir tane öyle bir Laz olması lazım ekipte yani. Küfürbaz Laz vardı bir aralar. Sapağı mı kaçırdık biz? Galiba sapağı mı kaçırdık? Yok, otogar sapağı. Ha burası. Şey vardı. Küfürbaz Laz vardı bir aralar. YouTube'da ünlü olduydu. Onu izleyip gülerdik eskiden. Ay be. Lan ne günlerdi be.
Lise birdeyim arkadaşlar o zaman. Kaç sene oldu üstünden baksana, neredeyse on iki sene falan olacak herhalde. Lise birdeyiz. Okula giderdim. Okuldan çıkardık. Bir tane laptopum vardı daha şurada. Abu vardı. Bundan bir tane de yüz seksen derecelik bir Sikko bir Snoopy direksiyonum vardı. Snoopy de değil, farklı marka. Accent mi Accent mi ne, öyle bir öyle bir şey. E T S'yi bir koyuyordum online'a. Moruk nasıl biliyor musun? Sabaha kadar. Bir de ekibimiz falan vardı. Tam da hatırlamıyorum. Bilmem ne lojistikler falan o zamanlar çok popülerdi ya. İşte Discord'a giriyorsun. Adamlarla sohbet muhabbet ediyorsun. Gececi tayfa ayrı, gündüzcü tayfa ayrı. Muhabbet makara yaparaktan sürerdik, oynardık sabaha kadar. Sabah kitabı okulda uyu işte ama işin ne yani? <laughs> Sanki ne öğretiyorlar? Boş boş böyle şey yani. Yok biyoloji yok bilmem neydi falanlı filanlı. La oğlum dörde at ya. Takviyeliye bu vitesde kafa karıştırıyor insanı. Şehir içindeyiz abi. Böyle muhabbetler. Hayattan böyle baktığım zaman en çok keyif aldığım zamanlarda ama o zamanlarda hiç keyif almıyordum işte. Öyle oluyor ya hani eli insan elindekinin değerini kaybettikten sonra onlar derler ya, aynı muhabbet. Oğlum o zaman çok güzeldi hayat lan baktığın zaman. Fiyatlar çok iyiydi. beş liraya iki tane dürüm yiyorduk, ayran içiyorduk üstüne. Ne bileyim istediğin her şeyi alabiliyordun ya. Otogar şuradan geliyor galiba. Şimdi yaşanacak gibi değil be birader. Baktığın zaman düşünsene. Bizim zamanımızda tek babası çalışan ya da tek aileden tek bir kişi çalışan bir insan çocuğu okulda krallar gibi yaşıyordu. Krallar gibi. Bakma. Şimdi sanmıyorum asgari ücretle geçinen bir babanın çocuk okutabileceğini. Hiç sanmıyorum yani. Ne oldu, görünmez kasitten geçtik <laughs> anasını satayım ya. dört numaralı peron. Yolcularımızı indirelim arkadaşlar. Bugünkü seferimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yalnız bizim araba var ya, yanındakilere tokatlar ha. Bak şunun şu karizmaya bak be kardeşim be. Maşallah nazar değmesin diyelim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.